Oi, meu chapa.
Bacağım gitti, vallahi gitti bacağım.
1997 ve 2012 yılları arasında dünyaya gelen kuşağa malumunuz Z kuşağı deniyor. Yaygın kanıya göre Z kuşağı akıllı telefonlar nedeniyle sosyal hayattan, sokaktan kopuk. Economist dergisi robotik yaşamları incelemiş. Z kuşağında endişe ve depresyon yaygınmış. Daha az kişisel iletişim, dolaylı yönden trafikte sürüş becerilerine nasıl etki eder? Bilimsel bir araştırma okumadım. Ancak yeni nesil kendine has bir araç kullanma tarzına sahip. Nasıl yaşamın her alanında kendine has adımlar atıyorsa yeni nesil, araç kullanırken de özellikle motosiklet üstünde de kesinlikle genç olduğunu anlayabiliyorsunuz bir sürücünün. Başarısız ve mutsuz görünseler de aslında dev bir topluluk artık yollarda. Genç izleyenlerime, özellikle motosiklet üstündeki genç izleyenlerime, kardeşlerime bir tavsiye. Gençler, lütfen hiç kimseye bir şey ispat etmek zorunda değilsiniz. İyi gazladığınızda madalya verilmiyor. İyi sürücü varış noktasına erken giden değil, sağlam gidendir değerli kardeşlerim. Oyalanmaya bayılıyoruz milletçe. Durduğumuz yerden, olduğumuz kişiden ve bulunduğumuz andan memnuniyetsiz, daha farklı ve daha yeni olanın peşine düşmekle meşgulüz. Hep hayat bizi buna zorluyor. Meşgale edinmeye çalışırken aklımızı ve yüreğimizi andan mahrum ederek başka şeylere yöneliyoruz ve bu iş bizi olabileceğimiz potansiyelden gün be gün uzaklaştırıyor. FOMO diyorlar ya, hani bir şeyleri kaçırıyoruz hissiyle tutunduğumuz dallar bizi kendi köklerimizle olan muhabbetten koparıyor. Yani güzel bir manzara izliyorsun ama akşam izleyeceğin diziye konsantre olmuş durumdasın. Manzaranın keyfi gidiyor ya da bir arkadaş grubuyla sohbettesin ama ertesi gün gerçekleşecek bir iş görüşmesi, bir toplantı ya da bir sosyal etkinlik aklından çıkmıyorsa o anı kaçırıyorsun maalesef. Sosyal medya içerisinde ilgi çekecek bir şeyler görmek için ilgimizi çekmeyen mesela binlerce içeriğin esiri oluyoruz. Sonunda ilgi çeken bir şeyler bulduğumuzda ise ilgimiz bile bize küsmüş olduğundan tat alamıyoruz hayatta. Heyecanımızı diriltmek 3-5 pikselin hükmüne kalmışsa sanki bazı şeyleri yanlış yapıyoruz, diyor Kafa Dergisi'nden Sina Ateş.
Artık iletişim kalitemiz öyle berbat bir hal aldı ki, hani berbat, acımasız bir ölçü birimi mi bu eleştirim için? İnternetten bir ürün bakıyorsun. Ondan sonra mağazaya gidiyorsun, numarası yok. Ve hani 5-6 farklı modelde onun numarası yok, bunun numarası yok. Verilen cevap şu: İnternette numarasının yazılı olması burada bulunduğu anlamına gelmiyor. O zaman interneti güncelleyin, değil mi? Belli periyotlarda internetinizi güncellerseniz ne olur? Müşterileriniz de doğru bilgi edinmiş olur. İnsan da tıpkı göller, denizler, birikmiş sular gibi beslenmezse bataklığa döner. İnsanın bu dünyadaki besini hayrettir. Hayretinden olmuş bir insan giderek kurur. Yeni doğmuş bir bebeğin fal taşı gibi açılmış gözlerine bakın lütfen. Sonra da gidin yaşlı bir adamın düşmüş göz kapaklarından yarısı görünen gözlerindeki renginden azalmış mat kanıksamayı görün. Ne dediğimi anlarsınız. Şaşıran yaşar, şaşırmayan ölür sözleriyle hayretimizi gayretle yaşatmamızı tavsiye ediyor aslında yazar Başar Başaran. Sivil trafik ekipleri İstanbul'da uygulama yapıyor. Vallahi hepsi sivil. <laughs> Yetenek nedir bilir misin? Hep eksik kalmayı baştan kabul edip kendini tamamlamaya çalışmaktır. Bunu imkansız olduğunu bile bile bir ömrü en güzel filmi çekmeye, en muhteşem oyunu oynamaya, en güzel şiiri yazmaya adamaktır. Yetenek çocukluğuna kavuşmak ve bir daha hiç bırakmamaktır. Buzları kırmadan ılık sulara ulaşmak mümkün değil. Karşına çıkan her karakterle dost olmak zorunda değilsin ama onu tanımak boynunun borcu. Unutmayı da öğrenmelisin, vedalaşmayı da. Yeniyi eskiye borçlusun ama Yenide eskinin izlerini sakın arama. Tekrara düşersin ve bundan daha büyük bir tuzak görmedim hayatımda diyordu kafadaki yazısında Cem Davran. Bazen de maalesef her şeyin mükemmel olması için hayatı kendimize bazen zehir ediyoruz, değil mi? Etmeyelim, bırakalım. Bazı şeyler de yarım kalsın. Mükemmel olmayıversin yahu.
Engel olmayayım. Sağ olun. Hangi arabanın? Yok ya sandviç yemeye geldim. Audi'nin mi? Ya böyle motorcu dostları olunca motorcu dostu işte ya. Hep kovuyorlar bizi vallahi ya. Motorcunun halinden motorcu anlıyor vallahi. Hemen park yeri gösterdi kardeşimiz. O da ufaktan bir motor sevdalısıymış. Kardeşim görüşürüz canım benim ya. Canım benim. Evet. Buradan hoppa. Buradan bunu döndürmek. Vallahi. Evet. Motorcunun halinden motorcu anlar diyorduk. Hemen park yeri gösterdi diyorduk. Teşekkürler. Vlog çekimleri, moda çekimleri. Arnavutköy yine o muhteşem günlerinden birini yaşıyor. Nasıl enerji yerine geliyor? İzmir kumruyu gömünce bir anda Saka'ya döndük. Saka gibi sakamaya başladık. Bir de tabii müşteri memnuniyeti odaklı çalışmayan bir mağazaya uğrayınca, değil mi, o da gardımızı düşürdü. Vallahi şimdi siz değerli izleyenlerimden bazen bazı izleyenlerimden garip garip mesajlar da geliyor. Hani eleştiri babında söylemiyorum. Yani mesela görüntüyü tam izlemiyorsun. Bölümü izlemiyor mesela. Hemen 3-4 dakikada bir kanıya varıp hemen olumsuz eleştirebiliyor. O yoruma dahi seyircimiz haklıdır deyip kalp emojisiyle cevap veriyorum. Her zaman haklıdır ya izleyici.
Aşık olmak dünyanın en özel duygularından biri. Motosikleti seçmek de aslında aşık olmak gibi. Aşk mükemmel uyumun adıdır. Kendimizle ilgili ne hissediyorsak ilişkilerimize onu yansıtıyoruz. Doğru insanı aramak beyhude derler. Nasıl ki ilişkide denge önemliyse motosikletinizle olan bağınız, dengeniz çok önemli. Aslında mantık duygular kadar motosiklet seçiminde de önemli. Her ne kadar almak istediğiniz motosiklet istediğiniz kullanım biçimine uygun değilse, hayatınıza uygun değilse o aşk uzun ömürlü olmuyor maalesef.
Hanımefendi, bütün çöplerinizi attınız İstanbul'da.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.